Virendra, herkes bir kereliğine affedilmeyi hak eder değil mi? Lütfen onu da bir kereliğine affet. Eğer ileride bir daha aynı şeyi yaparsa o zaman onu okuldan attırabilirsin. Lütfen.
Tamam. Sen nasıl istersen. Müdür bey, bir seferlik onu affedin. Onu sırf sen istedin diye affettim. Ama onun lafıyla akrobasi yapacağına bunu en başında müdüre haber vermeliydin. Çok büyük bir hata yaptın aptal kız.
Biliyorum, aslında bu olayı başında müdüre haber vermem gerekirdi.
Hmm.
Peki neden herkesin önünde karın olduğumu söyledin? Bunu neden yaptın Virendra?
Yanlış bir şey mi dedim? Sen benim karımsın, o kadar.
Ama...
Ama ne?
Sen mi geldin baba? Bana kızacağını düşünmüştüm.
Neden kızayım ki? Bu sefer azarlanmayı değil, tebrik edilmeyi hak ettim. Şu muhtar yüzünden hapse girdim. İntikamımı ondan al. Bu okulu, o kadının hayatını cehenneme çevir.
Gördün mü? Çoraya'nın oğluymuş. Onu affederek çok büyük bir hata ettim. Okuldayken ondan uzak dur.
Peki hapiste değil miydi? Yani hapisten nasıl çıktı ki?
Kefaletle serbest kaldı. O çocuktan uzak dur. Anladın mı?
Tamam.
Ah, bırak beni, bırak beni dedim, bırak beni. Bırak, duymuyor musun? Aç şunu, bırak gideyim. Yardım edin. Biri yardım etsin. Bırak beni.
Kapa çeneni. Bugün seni hiç kimse duymayacak.
Bırak. Yardım edin.
Şimdi o çizgiyi yere neden çizdiğini anlıyorum. Okulda kimsenin muhtarın karısı olduğunu bilmesini istemiyorsun.
Sen bunları boş ver de yola konsantre ol Virendra. İnsan yaşlandıkça dengesini kaybediyor. Yoksa amcam gibi düşebilirsin. Amcam bir gün o kadar kötü düştü ki. Hey, ne oldu?
Hemen in şu bisikletten. İn dedim.
Ama... Ama ne yapıyorsun sen?
Söyle bana, şu senin yaşlı ucube amcan nerede ha? Beni ona götür, öldüreceğim.
Amcam öyle sıradan bir adam değildir.
O senden korkmaz. Zamanında çok ünlü bir güreşçinin öğrencisiydi. Beni anladın mı?
Beni onunla bir kere tanıştır. Bakalım bir dakika sonra güreşçiliği kalıyor mu? Hadi bakalım, ya o ya ben.
Tamam, seni amcamla tanıştıracağım. Ama önce şuradan gidelim. Benimle neden yolun ortasında kavga ediyorsun?
Ne? Bu kavgayı başlatan sensin, değil mi? O çirkin yaşlı amcanın adını ağzına almasaydın böyle olmayacaktı. Eğer bir dahaki sefere benimle gelmek istiyorsan o çirkin amcandan bahsetmeyeceksin. Yoksa seni bu bisiklete bir daha almam.
Tamam, amcamdan bahsetmeyeceğim. Hayır, yani bir daha ondan bahsetmeyeceğim. Şimdi bisiklete binebilir miyim?
Amcaymış. Şu yaşlı adamın nesi bu kadar özel anlamadım.
Bırak beni. Bırak gideyim. Yardım edin lütfen. Bırak. Abla, enişte. Enişte yardım et abla. Bırak beni, bırak.
Bülent, şu arabayı takip eder misin lütfen?
Abla, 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 enişte, abla, abla.
Bu bisiklet aptal kız, amcanın uçağı değil. Bununla arabayı nasıl takip edeceğiz? Hem niye takip edelim?
Ben sanki arabada kardeşim varmış gibi hissettim. Lütfen arabayı takip et.
Preyashi'yi nereden çıkardın? Hayal görüyorsun. Preyashi şu anda evde dinleniyor. Viphav da hücrede. Ayrıca anahtarlar da Preyashi'de. Preyashi tamamen güvende. Şimdi eve gidelim mi yoksa bütün günü yolda mı geçirelim?
Tamam.
Gidelim mi?
Abla, abla. Enişte. Yardım edin. Ha? Vipav, Vipav. Vipav sen ne yapıyorsun? Kaza yapacağız. Görmüyor musun Vipav? Ne yapıyorsun sen?
Umurumda değil. Birimiz ölse bile umurumda değil. Özellikle de senin ölmen umurumda değil. Seni öldürüp sonsuza kadar kurtulacağım.
Vipav lütfen yapma. Vipav lütfen bırak gideyim. Yardım edin. Bırak beni Vipav, sana bırak dedim, bırak.
Bana yardım edin. Vipav! Vipav bırak beni. Bırak beni. Bırak. Bırak, nereye götürüyorsun Vipav? Vipav! Bırak beni. Bırak. Bırak Vipav. Bırak beni. Ah! Ah! Ah, bırak. Bırak beni. Bırak.
Bak.
Ah! Ah!
Ne kadar güzel bir yer.
Ah!
Bak dedim. Ağlama. Sus. Böyle bir yerde öleceğin için mutlu ol.
Bırak beni. Ah! Ah! Ah!
Müzik dinlemeyi çok seviyorsun değil mi? Seni müziksiz nasıl dans ettireceğim bak.
Bırak beni. Ah! Vipav, Vipav canımı bağışla Vipav. Bir daha senden intikam almayı düşünmeyeceğim. Vipav ne olur beni öldürme.
Artık ölmek zorundasın. Bunu yalan söylemeden önce düşünecektin. Beni o hücreye tıktırdın. Hayatımı cehenneme çevirdin. O zaman intikamını düşünüyordun. Şimdi hayatını mı düşünüyorsun? Senin zamanın bitti. Benim zamanım başladı.
Vipav elimi bırakma.
Güle güle deme vakti. Son kez ve sonsuza kadar.
Vipav yapma.
Canını bağışlayabilirdim aslında. Ama beni bunu yapmaya mecbur bıraktın Preyashi. Evet, sana saldırdım, bu doğru. Ama katil değilim.
Ne olur canımı bağışla Vipav. Senden bir daha intikam almayacağım.
Sen benim hayatımı cehenneme çevirdin. Şimdi göreceksin. Ben de seni cehenneme göndereceğim. Son bir kez bak. Son bir kez.
Hayır.
Çünkü bundan sonra sadece ölümü göreceksin.
Yalvarırım beni affet Vipav. Söz veriyorum bundan sonra hayatım boyunca beni görmeyeceksin.
Evet, görmeyeceğim.
Lütfen.
Çünkü seni hayatımdan gönderiyorum.
Senden intikam almayacağım. Elimi bırakma Vipav lütfen. Düşeceğim Vipav, Vipav. Lütfen elimi bırakma. Lütfen Vipav. Vipav düşeceğim. Vipav elimi bırakma. Vipav.
Sanırım, sanırım vites sıkıştı.
Alo, bir dakika. Ne?
Ha,
Vipav.
Dikkat et, sola dön.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.